Bugün bir horary haritası okuması yapacağız birlikte. İlişkilerle alakalı bir soru seçtim ama bu soru aynı zamanda finansal bir takım konuları da ilgilendiriyor. Oldukça önemli bir soru, sonuçlanmış bir danışan haritası. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. Oldukça öğretici olacağını düşünüyorum. Bu arada on iki Ekim'de başlayacak olan Horary Astroloji eğitimine de çok az kaldı. Kayıtlar devam ediyor. Daha önce Horary eğitimi almış olabilirsiniz. İlk defa alacak olabilirsiniz. Hiç fark etmez. A'dan Z'ye sıfırdan başlayarak bütün Horary kurallarını ve tekniklerini birlikte öğreniyoruz. Derslerde bol bol harita pratiği yapıyoruz. Benim derslerim zaten her zaman pratik ağırlıklı oluyor. Yani anlattığım konuları harita üzerinde uygulamalı olarak gösteriyorum. Eğitimin sonunda isteyen öğrencilerle de atölye çalışması yapıyoruz. Bu noktada da sizler haritalarınızı yorumluyorsunuz ve ben sizleri kontrol ediyorum. Derslere online katılamayan öğrenciler kayıtlardan dersleri izleyebiliyorlar istedikleri zaman. Bunu da belirtmiş olayım. Bu sisteme dahil olmak için bana Buket Solak alt tire Instagram hesabım üzerinden D M gönderebilirsiniz. Eğitime katılan her öğrenci bir sonraki eğitime de ücretsiz olarak katılabiliyor. Yani iki kez giriş hakkı veriyorum sizlere. Evet, şimdi haritaya başlayabiliriz. Harita ile ilgili bilgi vereyim. Öncelikle bu soru nasıl ortaya çıkıyor? Danışanın tanıştığı bir kişi var. İlişki biraz ilerliyor. Daha sonrasında karşı taraf bir miktar borç talebinde bulunuyor. Danışan bu parayı karşı tarafa veriyor. Fakat daha sonrasında davranışlarda bir takım değişiklikler sezmeye başlıyor ve kafasında şüpheler oluşmaya başlıyor. Bu yüzden de bu horary sorusunu sormak istiyor. Sorumuz şu: verdiğim parayı geri alabilecek miyim ve aynı zamanda aslında ben bu kişiye güvenebilir miyim? Bu kişi güvenilir bir kişi mi yoksa ben dolandırılıyor muyum diye soruyor danışan. Çok kritik ve çok önemli bir soru. O yüzden kağıt kaleminizi hazırlayın. Şimdi videoya geçelim. Evet, yükselende yedi derece otuz altı dakika Yay burcu var. Soruyu soran kişinin göstergesi Jüpiter olacak. Jüpiter de sekizinci evin girişinde bir derece on dört dakika Yengeç burcunda. Jüpiter beş derece kuralına göre artık sekizinci evde kabul ediliyor. Dikkat ederseniz bu haritanın ne kadar radikal olduğuna dair bir gösterge. Bizim sorumuz zaten borç verdiğimiz parayla alakalı ve karşı tarafa güvenebilir miyiz konusu, ama bu daha çok finansal bir güvenceyi sorduğu için soru sahibini sekizinci evin girişinde görmek oldukça manidar. Aynı zamanda yedinci ev yöneticisi Merkür de yine Yengeç burcunda sekizinci evin içerisinde. Yani size güvenebilir miyim diye bir soru geliyor ve bu tamamen borçla ilgili bir konu ve de iki gösterge de sekizinci evde yer alıyor. Jüpiter aynı zamanda yüceldiği burçta. Bir gezegenin yüceldiği bir burçta olması temel asalet bazında aslında bizim için artıdır. Fakat bu Jüpiter aynı zamanda yanık.
Şimdi yanık olduğu zaman ne oluyor? Önce kuralı hatırlayalım, teknik bilgi olarak vereyim. Güneş'e sekiz buçuk dereceden daha yakın olması gerekiyor gezegenin ve burada Güneş'le Jüpiter arasında yaklaşık olarak yedi derece var. Dolayısıyla bu Jüpiter yanık ve daha da yanmaya gidiyor. Yani Güneş ona yaklaşacak çünkü ve iyice onu yakacak. Jüpiter için problematik bir takım gündemlerin olduğunu söyleyebiliriz. Gezegenin iyice yanıyor olması zaten yanması bir problem ama bu yanıklığın artacak olması, yani Güneş'e yaklaşması gezegenin ya da Güneş'in bu gezegene yaklaşması bizim için daha da negatif bir durum olduğunu gösteriyor. Jüpiter evet yüceldiği burçta olabilir. Bu kişinin bir noktada güçlü olduğunu bize gösterebilir. Bazen de fazla iyimser davranmayı da gösterir aynı zamanda. Çünkü yücelimlerde abartı da söz konusudur. Fakat burada bu gezegen her ne kadar yücelimde olsa da yanık olması majör bir negatiflik bizim için. Çünkü yanan gezegenler ne oluyordu? Enerjileri adeta böyle emilmiş gibi oluyordu ve işlevsiz hale geliyorlardı. Fonksiyonlarını kaybediyorlardı. Bu noktada yanıklık bizim Horari'de görmek istediğimiz bir durum değil. Karşı tarafa geçtiğimde karşı tarafın da kendi ikinci evinde olduğunu görüyorum. Yine bizim sekizinci evimizde, yani borçları anlatan alanda bu kişinin göstergesi ve peregrin bir yerleşimde. Horary astrolojide peregrin göstergeler pek hoşumuza gitmez çünkü bu herhangi bir sorumluluk duygusu taşımadıklarını gösterir. O gezegen her şeyi yapabilir yani. Beklentimizi karşılama konusunda bir yetersizlik göstergesidir peregrin göstergeler. Oldukça ilginç, hem soruyu soran kişinin göstergesi hem karşı tarafın göstergesi borçları anlatan sekizinci evde. Soru sahibinin finansal göstergesine baktığımızda burada ikinci ev para konularını anlatacak bize. sekizinci evde borç verdiğimiz parayı anlatacak. İkinci ev yöneticisine baktığımda Satürn'ün Koç burcunda düşüşte olduğunu görüyorum. Yani Satürn'ün yerleşimi oldukça zayıf bu noktada. Zayıf bir gösterge zaten bize konuyla ilgili bir yokluğu sembolize eder. Yani şöyle düşünebilirsiniz, gezegenin güçlü olması o konunun doğru bir şekilde, efektif bir şekilde sembolize edildiğini gösterir. Efektif bir şekilde ortaya çıkabileceğini gösterir. Ancak gezegenin güçsüz olması o konuyla ilgili bir yokluk göstergesidir. Bu noktada Satürn'ün düşüşte olması, adı üzerinde bir de paramız da düşüşe geçiyor, paramız da azalıyor. Oldukça manidar görünüyor. Aynı zamanda Satürn'ün hemen yanında da bir Neptün'ü görüyoruz. Jüpiter'in, yani soru sahibinin kendi para göstergesiyle sert bir açıya gittiğini de görüyoruz. Ay da sekizinci evi yönetiyor. sekizinci ev bu haritada karşı tarafın parasını ve bizim borç verdiğimiz parayı da gösteriyor aynı zamanda. Bir alacak konusu olduğu zaman sekizinci ev yöneticisi de bizim için birinci dereceden önemli oluyor. Ve Ay bu haritada Peregrin ve aynı zamanda Cadent üçüncü evde, yani oldukça zayıf bir yerleşimde. Bu noktada yine istediğimiz verimi alamıyoruz. Aynı zamanda Ay ve Merkür arasında da yüz elli Quincunx dediğimiz bir açı tipi var. Bu açı tipi aslında Birbirini görmeme açısı olarak değerlendirilir. Yani iki tarafın adeta köşe kapmaca oynaması gibi. Burada soruyu soran kişi para almayı planlıyor ve bu noktada karşı taraftan bir beklentisi var. Karşı taraf ise beklediği bu parayla birbirini görmüyor. Yani o para üzerinde herhangi bir kontrolü olmadığını söylüyor. Bu bizim için iyi bir şey değil. Ve şu da bizim için önemli. Acaba bu ay Jüpiter'le bir açı yapacak mı? Ya da bu ay Satürn'le bir açı yapacak mı? Bunlara da bakabiliriz. Çünkü ayın, yani sekizinci ev yöneticisinin A S C yöneticisiyle ya da ikinci ev yöneticisiyle bir açı yapıyor olması o paranın bize geri gelebileceğini gösterir. Fakat burada öyle bir durum da söz konusu değil. Ayın ilk açısına baktığımda ayın ilk açısının güneşte olduğunu görüyorum ve bu açının gerçekleşmesine de oldukça uzun bir zaman dilimi var. Yani ay bir nevi boşlukta sayılabilir. Bu kadar uzun bir aralık olduğu zaman, yani aralarında yaklaşık olarak on üç derece var. Bunların muitileri değerlendirmeye alınabilir. Özellikle William Lilly ekolünden Sue Ward bu şekilde değerlendirir. Ben de bu şekilde değerlendiriyorum. Yani ay aslında bir nevi boşlukta sayılabilir bu harita için. Çünkü açı aralığı oldukça yüksek. Moiti olarak baktığımda on iki derece ay, on beş derece güneş, ikisini topladığımda yirmi yedi derece, ikiye böldüğümde on üç buçuk derece. Aslında ay bir noktada güneşi yakalıyor fakat yine de çok uzun bir zaman aralığı bu, dakika bazında yetişebiliyor. Ayı boşlukta olarak kabul etmesem bile bu olayların ilerleyişinin çok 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 uzun zaman alabileceğini gösteriyor. Ve bir diğer konu da Güneş burada benim ilgili göstergelerimden bir tanesi değil. Yani benim para evimi yönetmiyor ya da karşı tarafı sembolize etmiyor. O yüzden Güneş'le yapacağı açı aslında birinci dereceden bana pozitif bir anlam katmıyor bu noktada. Merkür'ün açısına bakabilirim. Merkür'ün yapacağı ilk açının da Uranüs'te olduğunu görüyorum ve yine bu açının gerçekleşmesine oldukça uzun bir zaman dilimi var. Dolayısıyla aslında Merkür de bir noktada boşlukta kabul edilebilir. Yani bunu ben olaylarla ilgili herhangi bir gelişme olmayacak ve parayı geri alamazsınız, muhtemelen bu kişi sizi dolandırdı şeklinde yorumlamıştım. Ve gerçekten de öyle oldu. Bu süreç içerisinde karşı taraf aslında kişi için aldığı bazı şeylerin fotoğrafını göndermişti. Fakat bu aldığı şeyleri gerçekten kişiye ulaştıramadı ve soruyu soran kişi bunları sorduğu zaman ise aralarında bir tartışma çıktı. Kişi zarar görmemek için karşı tarafı engellemek durumunda kaldı ve sonradan öğrendi ki aslında bu kişi güvenilir bir insan değil, aksine bir dolandırıcıymış. Bu harita oldukça önemli bir haritaydı. Burada birçok sembolün çalıştığını görebiliriz aslında. Mesela kişinin para göstergesinin Satürn'ün bir derece orbla Neptün'ün yanında bulunması, yani aslında orada Neptün'ün alanı dahilinde, yani Neptünyen bir tema olduğunu bize gösteriyor ve bununla birlikte yükselen yöneticisinin Neptün'le de sert bir açı bağlantısı olduğunu da söyleyebiliriz. Yani Jüpiter burada Satürn'le sert açı yaparken aynı zamanda Neptün'le de açı yapıyor. Çünkü aralarında çok dar bir orb var. Bir derece orb var. O yüzden bu açı aslında Neptün'le de kare yapıyormuş gibi çalışır. Bu Neptün zaten bu tarz haritalarda direkt dolandırıcılığın göstergesi. Yani orada bir yanılgının oluşması, kişinin bir şeyleri doğru bir şekilde değerlendirememesi gibi durumları anlatıyor. Maalesef böyle sıkıntıyla sonuçlanan bir haritaydı. Bu da daha sonrasında ben danışanıma yazdığımda konuyla ilgili herhangi bir olumlu dönüşün olmadığını da bana söylemişti. Yani konu bu şekilde bir noktada havada kaldı. Vermiş olduğu para da boşa gitmiş oldu. Evet, umarım sizin için faydalı bir örnek olmuştur. Dediğim gibi on iki Ekim'deki Horary Astroloji eğitimi için Buket Solak alt Instagram hesabım üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz.